Merhaba arkadaşlar, ben İsimsiz Gaming'den Hakan. Ee, yeni serime hoş geldiniz. Minecraft Hexxit modpack'ini yükledim. Tekkit e, Launch tek, Teknik Launcher'dan indirebilirsiniz kendilerini. Hexxit yani e, oradan şeyi indireceksiniz. Tekkit diye bir şey var. Oradan indirelim, zaten bir sürü modpack'ler falan çıkıyor. Oradan indirebilirsiniz Hexxit'i. Dünyamın adını is, isim siz Gaming, isimsiz Gaming Game of Survival on sana ne salak <laughs> oldu arkadaşlar. Evet, böyle yapacağız. Hmm. Ee, Create New World basalım ve yeni bir serimize başlayalım arkadaşlar. Umarım bu serimden zevk alırsınız. Ee, şu an beş F P S sabit. Vay. Fraps'ı çekiyorum. Mecburen. Çünkü başka program adam akıllı çekmiyor. Fraps'ın da şeyini sevmiyorum arkadaşlar ya. sekiz gigabaytlık falan videolar yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Çok sinirim bozuluyor. Ne zaman açılacaksın acaba? Sen açılma, bekle. Ben yaşlanayım, sakallarım çıksın, beyazlasın. Hadi be, hadi. Oh be. Zor kısmı atlattık. Bu ne lan? Ayı. <laughs> Dur abi, kasma lütfen. <laughs> Kasma diyorum. Ben şuradaki torçları alayım arkadaşlar, evime koyacağım. Geceleri karanlık oluyor da şu oyun kasmasa çok mutlu olacağım. Abi neden kasıyor? Vallahi. Sesleri kapatayım da ben. Abi kasma sana, deli olacağım.
Stick. Pickaxe. Stick. Oha lan. Ne biçim stick? Bir sürü stick koymuşsunuz. Hepsini tek tek koy koyaydınız iyiydi. Abi sinirleniyorum. Oha love. Ben şimdi giden bir şey toplayan. Gül evime dikeceğim. Ne biçim kasıyorum. Kasma. Oha lan. Fraps kasma. Kasma Fraps. O ne lan? Orada bir şey var. Kasma ne olur kasma. Yalvartır, yalvartıracağım değil mi? İlla yalvaracağım değil mi ben? Domuzun abam. Ha, yemek için öldürebilirim. Gel lan buraya domuz kardeş. Domuz kardeş bir şey yapmayacağım. Üf, gidersen git. Umurumda değilsin. Şuradan dört tane alalım. Oo, şimdi workbench yapacağım. Ona gidecek. Şimdi sen burada kal. Ben şu ağacı keseyim. Bir tane yeter gibime geliyor. Yok. Evet. Bunların da süresi çabuk bitiyor. Ama iyi tarafları da var. Bir, bir şeyini kestim mi hepsi dökülüyor. Odun yağmuruna tutuldum. Seni de alayım, bir daha yapmak için harcayamam. Gider misin lütfen? <laughs> Domuzlar gelin. Ev yapacağım ben buraya.
Allah'ın donu. Oh yeah. Gelsin elmalar, gelsin ağaçlar. Şu oyun kasmasa çok iyi olacak. Oh yeah. Şuradan bir taş alam. Almaya. Çok risk istiyor. Risk benim. Hiçbir şey. O tepede ne, ne var lan öyle? Buz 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 Redstone. It's love. Gidem ağaç kesem. Akşam olunca gidem. Ev yaparım. Gül al. Evime dikeceğim. Oh yo. Oh yo. F P S'm düşüyor. Kalkıyor. Ne oluyor? F P S. <laughs> Oha. Ana o ne lan? Dalmayacağım. Oha. Stone pickaxe. Chest'ten çıkmıştı galiba. Evet. Ben yapmadım çünkü. Ben yapmam. Evet arkadaşlar, evimizi yapalım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Tam altmış oldu. Aa, altmış bir oldu. Baba baba baba. Çok küçük yapacağım. Çok küçük yapacağım arkadaşlar. Sonra evimi büyüteceğim. Şimdi böyle. Kır. Fazla masrafa gerek yok. Kır lan. Hop al şunu. Oo yo. Evim küçük olacak ama katı büyük olacak. Evet. Bu da ilginç bir gerçek.
Oh yeah. Geçiyoruz mu? Hop, geçtiğimize göre. Üf, sinir oluyorum. Evet arkadaşlar. Hayır, yatmıyor. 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 Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.